Her gün bir sorudan merhaba. Bu videoda sınıf yönetimi ile ilgili çıkmış bir soru çözeceğiz. Daha fazla soru çözüm ve konu anlatım videosu için lütfen YouTube kanalımı ziyaret ediniz. Bugünkü sorumuz şöyle arkadaşlar. Öğrencilerin görev ve sorumluluklarıyla ilgili kuralları dönem başında öğrencileriyle birlikte belirleyen bir öğretmen, bazı derslerde ödevlerini zamanında teslim etmeyen öğrencileri sert bir şekilde uyarmak zorunda kalmıştır. Öğretmenin bu davranışı öğrencileri şaşırtmış ve onları aceleyle ödevlerini yapmaya zorlamıştır. Buna göre öğretmenin kullandığı sınıf yönetimi yaklaşımları aşağıdakilerin hangisinde sırasıyla verilmiştir? Biliyorsunuz dört farklı sınıf yönetimi yaklaşımımız var arkadaşlar. Kısaca bunları hatırlatalım. Tepkisel model, istenmeyen davranışa karşı tepki, istenen davranışa karşı övgü söz konusudur. Söz konusudur. Düzeni sağlamak için ödül ve cezadan yararlanılır. Gruba değil, bireylere dönüktür bu tepki. Geleneksel bir modeldir. Önlemsel model. Planlama düşüncesine bağlı, geleceği kestirme, istenmeyen durum ve davranışı ortaya çıkmadan engelleme şeklindeki yaklaşımdır. Etkinlikler bireyden çok sınıfa yönelmiştir. Yine geleneksel bir yaklaşımdır. Gelişimsel model. Uygulamalar öğrencilerin gelişim özellikleri dikkate alınarak gerçekleştirilir. Bu modelde öğrencilerin fiziksel, duygusal, zihinsel ve toplumsal gelişim düzeylerinin dikkate alınması gerekir. Bir uygulamaya geçmeden önce öğrencilerin hazır hale getirilmesi önemlidir. Çağdaş bir modeldir. Bütünsel model. Sınıf yönetimini etkileyen tüm ögelerin birlikte ele alınmasını öngörür. Öğrencilerin gelişim özellikleri dikkate alınarak önlem alınması gereken yerde önlem almayı, tepki gösterilmesi gereken yerde tepki göstermeyi gerektirir. Önlemsel sınıf yönetimine ağırlık verilir. Çağdaş bir modeldir. Şimdi sorumuza geri dönelim. Arkadaşlar bakın, öğretmen dönem başında öğrencileriyle birlikte kuralları belirliyor. Öğrencilerin görev ve sorumluluklarını baştan belirliyor. Daha sonra öğrencileri sert bir şekilde uyarmak zorunda kalıyor. Önce önlemsel modeli kullanıyor, daha sonra öğrenciye ödül ve ceza kullanıyor. Yani tepkisel modeli kullanıyor. O halde doğru cevabımız A seçeneğidir. Hepinize iyi çalışmalar ve başarılar dilerim. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.